Merhaba Padok T V takipçileri, hepinize öncelikle bol şanslar diliyorum. E, yirmi bir Aralık Pazar İzmir yarışlarında dokuz koşullu bültende size birkaç isim önerim olacak. Onları değerlendirmenizi öneriyorum. Öncelikle e, günün birinci koşusunda bir numaralı Ateş Bahar diyeceğim. E, bu safkan son yarışlarında tabelada yer buldu ve her geçen gün daha da iyi duruma geldi. Ateş Bahar e, bu safkanın yanında her zaman söz sahibi olacak kaliteli bir isim. E, kazanmaya yakın gördüğüm isimlerden bir tanesi. Ateş Bahar, bence kuponlarınıza mutlaka yazın. Sonrasında ise e, günün e, beşinci koşusunda iki numaralı Kaya Fatih. E, Safkan mükemmel formunu koruyor. Dün sabah yapmış olduğu altı yüz metrelik işini de çok beğendim. Üzerinde Selim Kaya var. Yarışın gidişatı e, lehine iki numaralı Kaya Fatih'in. Bence çok iddialı olacaktır bugün için iki numaralı Kaya Fatih. Sonrasında ise günün altıncı koşusunda kum pistin tartışmasız en iyi atlarından bir tanesi start oluyor. altı numaralı Warden Cliff. Bu safkan yani bu rakiplerini e, çok kolay geçme başarısı göstermişti geç, geçtiğimiz senelerde. E, bugün e, şöyle bir şey söyleyeyim. Hazırlıkları çok iyi. Safkanın sağlığı, sıhhati, keyfi yerinde. Ben altı numaralı Warden Cliff'in de e, bugün kazan, kazanacağını düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim size. E, biliyorsunuz ben artık hiçbir yere tahmin vermiyorum. Tahminlerimi kendi WhatsApp grubumda paylaşıyorum. E, şöyle söyleyeyim. WhatsApp grubuma üye olmak isteyen arkadaşlar e, sıfır beş otuz iki beş yüz seksen on sıfır üç numaralı telefondan WhatsApp üzerinden mesaj yazarak bana ulaşabilir. İzmir'de çok iddialıyım, onu söyleyeyim. Bursa ve Antalya yarışlarında da tahmin veriyorum. Ama tabii ki İzmir'in, yani şöyle söyleyeyim, yaz yarışlarını iple çekiyorum. Çünkü geçen sene İzmir'de bayağı bir başarılı tahminlerde bulundum ve bayağı bir büyük ikramiyeler aldık. Yani benimle kazanmak istiyorsanız ufak kuponlara sizi bekliyorum. Bol şanslar, kendinize iyi bakın.